Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu ne için çekiyorum? Evet. Ege'nin incisi, e, Aydın'ın Didim ilçesinden size bir villa tanıtımı yapmak için. Arkadaşlar bakın, size biz öyle bir villa tanıtımı yapacağım ki sizler bile böyle gördüğünüz inanamayacaksınız. Evet. Neden? Böyle bir sahilde, böyle bir denizde, böyle bir doğada, böyle bir villa. Ultra lüks bir villa. Evet arkadaşlar, ben sizi villa, villamız üç artı bir. Ayrı bir daha villamız var, dört artı bir. Ben ikisini de tanıtacağım sizlere arkadaşlar. Ben saygılarımı sunuyorum. Sadece şu manzarayı ve doğayı seyretmenizi istiyorum. Arkadaşlar villamızı tanıtmaya geçiyorum şimdi. Buyurun beraber dolaşalım. Şimdi şöyle bir müthiş birinci sınıf malzeme kullanılmış bir verandamız. Görüyorsunuz otomatik panjurlarımız. Ee, geniş bir merkezi bir yerde. Merkezi bir yerde. Evet, tanıyalım arkadaşlar. Ben sizi şöyle bir dolaştırmak istiyorum. Bahçemizde yazın istediğimiz gibi böyle zevkinize kalmış e, sebzemizi çok güzel yetiştirebileceğiz arkadaşlar. Şöyle bir dolaştırayım. Her şey bitmiş durumda. Bütün, evet arkadaşlar. Evet. Araç park yerimiz burası.
O yağlı olan yer, yağlı olan yer bir de zemin düz olan yer.
Görüyorsunuz. Aracımızı buraya park edeceğiz. Ondan sonra istirahatımıza bakacağız arkadaşlar.
Karbonhidrat kaydırıyor aşağıya bak.
Böyle. Hızlı bir şekilde tanıyalım arkadaşlar. Geçelim villamıza.
Düz zeminlerde atılıyor ya.
Çelik kapımızdan içeri giriyoruz. Şöyle bir tanıyalım. Burada ilk önce kıyafetlerimizi, üzerimizdeki fazlalıkları atabileceğimiz elbise dolabımız, ayakkabılığımız, kapı, bütün burası burada arkadaşlar. Buyurun. Şöyle bir tanıyalım.
Burada da çok güzel bir değerlendirmişler. Görüyorsunuz tuvaletimiz, lavabomuz. Evet. Şöyle bir salonumuza dolaşalım. Karşıda şöminemiz arkadaşlar. Burada çünkü yaz ve kış çok rahat bir şekilde yaşam sürebilecek. Çünkü bir adım yirmi metre otuz metre öbür tarafta marketimiz. elli metre öbür tarafında aile çay bahçesi. Deniz des-, deseniz bir adım, sıfır. Böyle bir konumda, böyle bir villa. Kışın, yazın hiç fark etmez. Çünkü buradaki yaşam doyum olmaz. Bakın arkadaşlar, şöminemiz. Bu ne bu, bu şekilde? Akıllı sistem. Duvarı, iç, dumanı içeri vermeyecek, içeri vermiyor. Bu da sadece sıcak. Evet. Sıcaklığı içeri veriyor arkadaşlar. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Zaten burada doğalgaz boru sistemlerimiz, her şeyimiz hazır. Yerlerimiz anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz birinci sınıf malzemeden kullanılmış seramiklerimiz. Evet arkadaşlar, burası otomatik panjurlu. Ön taraftaki verandamıza çıkabilecek, gösterebilecek. Çok rahat. Bakın ben siz isterseniz şöyle bir kontrol edip, evet bakın açılıyor arkadaşlar bu şekilde. Açmamıza gerek yok. Sadece tanıtım amaçlı şey yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bizi fazla, çünkü çok geniş bir villamız. Burası iki yüz elli metre arsa üzerine kurulmuş bir villamız. Kullanım alanı olaraktan iki yüz metreden fazla olduğunu geldiğinizde göreceksiniz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Şöyle bir dolaşalım. Ben sizi yavaş yavaş şöyle bir mutfağımızı alayım. Burası ayrı mutfak konumunda. Niçin? Çok güzel bir şey yapmışlar. Hem duvarın arkasını çok güzel değerlendirmişler. Onu da tanıtacağım sizlere. Sadece bir tane buraya bir sehpa gibi, masa gibi, efendime söyleyeyim nasıl, yani onun zevkinize kalmış bir şey. Bir koyarsanız çok daha böyle muhteşem olur. O da sizin zevkinize kalmış bir şey. Bakın arkadaşlar, her şey birinci sınıf malzemeler. Bakın.
Geniş, ferah. Zaten burada pencere kapımız da var. Panjurumuz da zaten hazır. Buralarda bakın çok büyük bir avantaj. Bölmüşler ve değerlendirmişler. Evet arkadaşlar, ben böyle tanıttıktan sonra size hızlı bir şekilde bir üst katı göstermek istiyorum. Orada da çok müthiş bir manzaramız var. Evet, geniş bir merdiven, çok rahat. Bakın yürüdükçe lambalarımız da yanıyor. Tasarruflu bunlar. Hoş bir, geniş bir alan. Ferah. Yine burada bir ışıklandırma e, şey koymuşlar. Burada da avantaj olaraktan ben size bir şey daha göstermek istiyorum burada. E, isterseniz buraya lavabo olur, başka bir çamaşır makinesi olabilir. Çıkış yeri de var. Her şeysini düşünmüşler. Arkadaşlar bakın bu odamızda bakın geniş, ferah. Zaten söyleme gerek yok panjurlarımızda. Mis gibi denizin havası, doğanın oksijeni, enerjisi sizlere, bir de sizlerin enerjisini katarsak doyum olmaz. Evet arkadaşlar. Burada şöyle bir e, genişliğimizi bakalım. Şöyle bir odamızda yine geniş, gayet ferah. Ben size burada çok geniş bir oda genişliğinde duşakabin, efendime söyleyeyim e, lavabosu, tuvaleti hepsi bir yerde. Çok güzel bir renk kullanmışlar. Yani havadar, havalandırması, her şeysi arkadaşlar görüyorsunuz.
Böyle de bu geniş odamızı. Bakın burası bir salon kadar geniş. Özellikle onu göstermek istiyorum. Bir salon kadar geniş bir odamız. Zaten kapılar, pencereler, her şeyimiz açık. Ben şöyle bir panjurumuzu da açmak istiyorum. Evet. Çok da fazla açmaya gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar bizim işimiz sizlere daha iyi e, bir sunum yapabilmek, tanıtmak. Bizler Aydın yerlisiyiz. Bu memleketin içindeniz. Bu memleketin insanıyız. Bizim işimiz sizin gibi değerli halkımıza, insanlarımıza, dostlarımıza güzel böyle villalar tanıtmak. Güzel böyle ee, yaşanabilecek harika yerler tanıtmak. Arkadaşlar görüyorsunuz burada da bir yerimiz var. Burası da ebeveyn banyosu. Çok güzel değerlendirmişler bu şekilde böyle. Harika bir konum olmuş, şey olmuş. Arkadaşlar ben videomuzu yavaş yavaş sonlandırırken bizi izlemeye devam edin. Lütfen kanalımıza abone olun. Marka Grup Emlak'tan Remzi Ünaldı. Saygılarımı sunuyorum. İyi seyirler diliyorum sizlere. Teşekkür ederim.